Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, bildiğiniz gibi Kaan BL diğer şekilde. Bu videomda PNG, yani sizin deyişinizde PNG, bunun yapımını söyleyeceğim. Böylece de rahatlıkla yapabileceksiniz. Hani yine beni bul çekilişlerinde falan logo veririm. Ama yine de PNG yapımını size öğretmek istedim. Sonra arka plan yapımlarını falan öğreteceğim. Bu ilk videom zaten. Hadi başlayalım. Bunun için ilk önce ArtWeaver adlı bir program yükleyeceksiniz. Bu ArtWeaver PNG yapmak için 4.04'ü yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben de onu kullanıyorum. Böyle göstereyim. 4.04. Sonra ben hemen yükledim onu. Burada Free 4. İşte bu ArtWeaver'la da giriyoruz ArtWeaver'a. Evet. Burası açıldı. Şimdi bakalım. Bir tane fotoğraf çekmiştim. Evet, bu. Biz bu fotoğrafı, yani benim tipimi PNG'ye çevireceğiz. Şimdi bunu böyle atıyoruz ArtWeaver'a. Sonra burada background yazısı var. Buna sağ tık yaparak Duplicate Layer tuşuna basıyoruz. Sonra alttaki background'un gözüne basıyoruz ve oluyor. Sonra bize bu DNA veriyor. Değnek gibi. Toleransı 20'ye çıkarıyoruz. Ve bunun etrafını bu alana doğru basıyoruz. Fareye sakın basmayın. Bastık. Gördüğünüz gibi PNG'nin ortamını gösterdi. Delete tuşuna basıyoruz. Delete tuşuna bastıktan sonra oluyor. Bir kere daha delete, etrafını yapıyoruz ve gördüğünüz gibi PNG oluştu. Şimdi file tuşuna basıp save as derseniz olur. Bildiğiniz gibi GH kaydet. Evet. Ok. Ok. Ve gördüğünüz gibi bir PNG. Bunu deneyelim isterseniz Photoscape adlı programımızı açarak. Mesela bir arka plana koymayı deneyelim. Olacak mı? Mesela buna. Döneyim mi? Geçen paylaşmıştım bildiğiniz gibi. Şimdi bu. Bu. Gördüğünüz gibi açtığınız zaman PNG ortama, zaten anlamını bilmeyenler için de söyleyeyim. PNG'ler ortama ayak uydurmak için olan. Bakın gördüğünüz gibi her renge, her türlü alana ayak uydurabilir bu artık. Ve etrafı da karelidir. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Yani işe yaradığı için de bu şekilde logolarınızı, arka planlarınızı falan yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay. Görüşürüz demek istiyorum. Sonraki bölümlerde tekrar devam edeceğim. Arka plandır, logodur falan. Görüşmek üzere. Bay bay.